Selamünaleyküm. Değerli arkadaşlar, musallat ve hacamat konusunu birkaç kelam, yani bu konuda durmak istiyorum. Sebebi de şu: genellikle insanların bir kısmı hacamat yaptıranlarda yapandan yaptırana veya yaptırandan da yapana gibi geçiyormuş tarzında böyle bir düşünceler var. O öyle bir doğru değil. Hacamat esnasında daha önceden hacamat yapılan yerden size musallat bulaşma, o da asla öyle bir durum söz konusu olamaz. Şu ince noktayı size ifade etmek isterim. Misal vereyim. Ben musallat yaşıyorum. Üzerimde bir negatif enerji var. Efendime söyleyeyim. Lakin gelen kişi de sıkıntılı, problemli. Onun sırtına hacamat kupasına koyarak kese atıyoruz ya. Tabi niyetini yaptırıyorsun, dualarını okutturuyorsun. Ondan sonra kendimiz de okuyoruz. Biz hacamat yaptıracak kişiye de tavsiye ediyoruz. Bu esnada kupaları koyduğumuz yerde eğer o musallat veya negatif enerjinin bulunduğu nokta ise oradan rahatsız oluyor mu? Oluyor. Yani bedensiz bir varlık ama oradaki kanı akışından o manevi, o bedensiz varlık rahatsız oluyor. Senin bedenindekini ne yapabiliyor? Etkileyebiliyor. Yani oradan bir geçiş yok ama etkileyebiliyor. Mesela size birisi, arkadaş sizi seviyorum ben gerçekten, siz iyi bir insansınız derseniz karşıdaki insan değil mi? Müsbet manada sempatik duyar. Yani size tebessümle teşekkür eder değil mi? Aynı zamanda karşındaki insana bir yanlış bir şekilde, yani sinirlik ve kızgınlıkla küfretseniz karşındaki insan ya kavga edersiniz ya da hoş bir mana veya hoş bir ortam olmaz. Aynı onun gibi bu etkileşim olduğu gibi bu hacamat esnasındaki ortamda da bu manada ifade etmeye çalıştığım manada etkilenim olur. Lakin asla ve asla benden size ve yani hacamat yaptıran kişiye, onlardan da ne bana asla öyle bir giriş çıkış negatif enerjinin söz konusu olamaz. Bu noktada endişe etmemek lazım. Hacamat Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in zaten tavsiye ettiği %80, %70 genellikle gelenlerin sünnet amaçlı duasını, niyetini yaparak hacamatını yaptırmak istiyoruz. Büyük bir kısmı da zaten insanların hani bir şikayeti veya bir rahatsızlığı nedeniyle rahatsızlığından inşallah kurtulmak amaçlı, yani iyileşme amaçlı yaptırmak istiyor. İnşallah Rabbim onlara da şifayı ve iyileşmeyi nasip ediyor, biliyoruz inşallah.
Yani musallat ve hacamat ilintisini herhalde ifade ettiğimi düşünüyorum. Yine de bu kafamda soru varsa ben telefon numarasını genellikle belli yerlerde paylaşıyorum. Gizlemiyorum. Yani telefonda en azından soru sorulabilir. Ondan sonra mesaj atılabilir. WhatsApp'tan en azından. Onlara cevap vermeye çalışıyoruz inşallah. Bu da sırf danışanlarımıza bir nevi bir karşılık beklemeden yapılan bir hizmet değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun.